Ay. Aa, çok yoruldum.
Ya Deniz sen de. Aa, kaçma. Gel lan buraya, kaçma. Ananı.
Deniz.
Deniz ben senin ananı. Geldik.
Ay bu kapı niye açık ya?
Aa, sıkıştım.
Ee, teşekkürler. Benim play'imin... Aa! Acıkmış.
Ya burada hiç müzik yeri yok mu ya? Ben kendi evime gidiyorum. Orada biraz müzik çalış ya. Sen de hiç müzik çalışmadın, gitara alışmadın. Gel çabuk benim evime.
Ya tamam ya.
Ya bir dakika, benim evimde küçük bir tadilat var da.
Plek sen beni nerelere, nerelere götürüyorsun?
Yuhu şanoni.
Nereye götürüyorsun oğlum sen beni?
Yuhu şanoni.
Oğlum.
Bana hayatında ilk kez oğlum dedi. Evin tadilatı bitmiş, kalabilirsin, ben üstümü değişiyorum. Ananı. Aa. Çok hızlı koşuyorum.
<laughs>
Ben şöyle değiştik.
Neredesin?
Özel kombinimi yapıyorum.
Hangi odadasın? Şu oda mı gene?
Ya müzik odasındayım. Müzik yapacağız.
Müzik odası nere?
Lan aşağıda koskoca müzik yeri yok mu?
Hok.
Bu benim klasik şarkım ya.
Nasıl çalıyor? Çalı.
Bakın böyle çalınıyor.
Bekle.
Ona uygun ne var? Flüt var.
Benim flütüm yok.
Ha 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 ha. Ben müzikçiye gidip alışveriş yapacağım.
Ben de.
Müziğin helikopterini de alacağım. Aa bir dakika, kombin değiştiremiyorum, bir dakika. Bu hayattaki en kötü şeylerden biri.
Dişime bir şey dolandı.
Hey. Ne? Ben araba çıkaramıyorum ya. Arabalarım şu anda tamirde. Hadi gidelim. Sen sürmeyi biliyor musun?
Ee? <laughs>
Senin ben. Ben sürüyorum. Dırıt. Ya bende de araba yok ya.
Ee,
Ya bir şey söyleyeceğim. Benim hoverboard'um vardı ya. Ben niye bununla gidiyorum?
gelsene lan.
Yok yok.
Lan gel.
Ya lan müzik şeyleri alacağım ben.
Burası.
Bay bay. Uçuyorum. Aa, o da orada.
Aa, kafa.
Oha, ortada Pams var. Lan deniz kaçımı ısırma.
Aa, bak.
Ya bir şey diyeceğim de bu kayalar gerçekten çok güzel bir şey değil mi? Allah'ım, denize düştüm. Denize düştüm Allah'ım. Sünger Bob'un evi.
Neredesin lan?
Sünger Bob kare pantolon.
Köpek balığı.
Nerede? Aa, köpek balığı. Allah, beni kurtar.
Neredesin?
Allah'ım. Aa!
Mağaraya gel. Bak.
Gelemiyorum. Aa, dur bir dakika, benim hoverboard'um vardı doğru ya. Bu kadar basit.
Ne plek? Nereye?
Seni götürüyorum. Senden bıktım.
Aa, gel lan buraya.
Benim uçurtmam var. Benim uçurtmam var.
Ee, gel lan buraya.
Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim.
Gel lan buraya.
Çabuk en hızlı hoverboard'umu çıkarayım da kaçayım. Vıy.
Aa! <laughs> Bana bak.
Aa, kaçın. Bunu bana sen zorladın. Bir dakika. Squid Game'in max finali.
Ay ben o Max finalini izleyemedim.
Bak şöyle izle abine. Bebeği böyle aldım koydum. Biz at değiliz. Biz insanız.
<laughs>
Alalım.
Oraları biliyorum ya, shorts videolarında gördüm.
Biz at değiliz.
Biz insanız. İnsanlar.
Arkadaşlar ben şurada bir ev buldum ve bu eve şimdi baskın yapacağım.
Peki. Annen yok. Aa, abi selamünaleyküm.
Lan çıplak oldum.
Abi
Aleyküm selam. Ben ajancılık kostümü giydi. İçeri dalıyor.
Ben yeni ajancılık kostümü yapacağım abi ya.
Ben yaptım çoktan.
Abi ben yapamadım.
Arkadaşlar burada ajancılık videosunun gelmesini istiyor herkes. E şu Ela şeyi izin vermiyor. Bugün yapacağız değil mi Ela?
Ela şahısın.
Şahzı. Bugün yapacağız değil mi?
Ben karısı şaka yaptım. Yapacağız tabii ki. Oğlum çık çık aldım bir şey.
Aa! Baba!
Oh be, rahatladım.
Ya ben paten sürmeye gidiyorum ya.
Efendim.
Hemen gidelim şöyle kaçıyoruz. Ela'dan uzak bir yere.
Bak kızdım sana.
Hı, kızma bana.
Kızdım sana.
Hemen şöyle kaçalım. Beni hiç kimse yakalayamaz ki. Şu an çok hızlıyım. Beni hiç kimse yakalayamaz. Aa, sürpriz kutu. Aha, köpek balığı. Ananıyor.
Deniz sen buradaysan. Kaplan suda.
Ne haber? <laughs> Aşağı atladım.
Neredesin? Seni öldüreceğim.
Kaçıyorum ki. Denizin kenarında beni asla yakalayamaz.
Hmm. Nereye gitti acaba bu?
Lan oyda. Geliyor. Deli o deli. Hop.
Ben yardım edin.
Ananı aşağı düştüm.
Yardım edin.
Lan ya öf. Bu da ikide bir boğuluyor. Gel lan buraya. Neredesin sen? Ya eşek sıpası neredesin? Ya. Aa, beni yakalayacak.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Yok gelmeyeceğim ki.
Geleceğim.
Hop.
Hastaneye durup dururken gitme.
Hop.
Bakayım. Suyun altında nefes aldığımı bilmiyor aslında.
Hileci. Aynen aşağı düştüm.
Gel gel.
O da düştü şimdi. Bella gel lan buraya. Hop.
Bu çocuk da gerizekalı çıktı ya. İkide bir sürekli denize giriyor.
Ben bizi seviyorum.
Sevme.
Hop.
Aa, abi selamünaleyküm.
Ne? Nerede?
Abi dur orada. <laughs> Abi dur orada geliyor.
Ya bir git ya. Ateş. Ben kaçar.
Hihi vay. Aa Deniz.
Eee ne oldu?
Abi gelsene buraya, sana bir şey yapmayacağım.
Aynen.
Abi gel ya gel.
Köpek balığı ye şunu.
Aa! Yok ya, o benim arkadaşım, bana sürekli mama veriyor.
O zaman kendi kılıç.
Lan Plek! Şu kablolu kedi krizimle anneciğim. Tamamdır. Kedi krizi!
Kaçtım.
Neredesin lan?
Evime kaçtım.
Hım.
Bir dakika kardeşim, benim korku beni dönüşmek için küçük bir şey yapmam lazım. Bir dakika.
Hala nereye gitti bu ya?
Bulama bulama. Bulama sakın tamam.
Yok ya. Abi!
Bir dakika dur.
Plekciğim, kedi krizimle anneciğim.
Bir dakika.
Tamamdır. Kedi krizi!
Engelleyici kostümüm var. Ha ha ha.
Kedi krizi!
İşlemez ki.
Nedenmiş?
Dur bir dakika. Biraz daha yaparsın kedi krizini.
Abi sen gerizekalı mısın?
Evet.
<laughs> Tamam o zaman. Deniz, senin özel gücün neydi?
Ee, benim özel gücüm dönüşmek.
Dönüşsene.
Bir dakika ya, dönüşüyoruz. Hmm. Dönüşsem mi acaba?
Hı hı.
Deniz, pençeler.
<laughs>
Ha, gel lan buraya, ben şimdi sana pençe klizim yapayım da görsen. Pençe klizim.
Hayır, bana işlemez.
Gel lan buraya.
Lan sen benim arkamda bile değilsin.
Çat. Çat.
Sen benim ikide bir sürekli arkamdasın.
Çat. Gel buraya. Çat. Dokundum, uçağım gitti.
Yok ya, bana dokunamazsın.
Deniz gel osuralım.
<laughs> Abi ben neredeyim sen biliyor musun?
Ya neyse ya. Şu gerizekalı ben de kaçtık ya.
Aa! Plak anneciğim beni şuraya çıkartsana. Okey.
E bu arada Trix nerede?
Ne bileyim evladım.
Lan Trix!
Ha.
Senin burada ne işin var?
Sana ne?
Aa, köpek balığını öldüreceğim. Arkadaşlar neyse biz şimdi Brawl Stars çekeriz birazdan. Aa üst kata çıkıyor, ben aşağı kattayım ha.
Çünkü kendisi gerizekalı da o yüzden.
Şimdi şimdi senin evine gideceğim. Şimdi senin evine gideceğim.
Has.
Hem neredeymiş lan bunun evi?
<laughs>
A V M mi yoksa? Eşek sopası.
Abi dur bir şey yapacağım abi. <laughs>
Ne? Oha! Oha! <laughs>
Abi bir dakika.
Yok ya. Sıkıyorsa gel beni evde yakala. Kaçarım ki.
<laughs>
Arkadaşlar ya biz barıştık, şimdi A V M'ye gidiyoruz değil mi?
Yok ya.
Ee, ben oyundan çıkıyorum. Bay bay. Arkadaşlar video bu kadardı. Bay bay.
Bye bye.